Herkese merhaba. Bu videomuzda Excel'de satır ve sütun sabitleme ya da Excel'de satır ve sütun dondurma işlemi nasıl yapılır, bununla ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Yapacağımız işlem oldukça basit. Bunun için satır ve sütun dondurma ya da sabitleme işlemi 3 şekilde yapılıyor. Bir tanesi sadece satır sabitleme, diğeri sadece sütun sabitleme ve bir diğeri hem satır hem de sütun sabitleme olarak geçiyor. Önce sadece satırı sabitlemeyi görelim nasıl yapıldığını. Satır sabitlemek için önce satırımızı seçiyoruz. Hangi satırı sabitleyeceksek seçtim. Ardından görünüm kısmına geliyorum. Buradan bölmeleri dondur kısmından ne diyorum? Üst satırı dondur kısmını seçiyorum. Bunu seçtiğim anda satırım sabitleniyor. Aşağı doğru gittiğimde satırla beraber geliyor. Bu şekilde. Peki eski haline getirmek için ne yapmam gerekiyor? Tekrar bölmeleri dondur kısmına geliyorum. Bölmeleri çöz diyorum. Ve ilk haline gelmiş oluyor. Yani benim ilk satır ve sütun sabitlemediğim hale geliyor. Peki ben sütun dondurmak istiyorum. Sütun dondurmak istiyorsanız hangi sütunu donduracaksanız o sütunu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra tekrar bölmeleri dondur kısmına geliyorum. Buradan ilk sütunu dondur diyorum. Dondur dediğim anda sağ kısma, sağa doğru listeyi kaydırdığım zaman sütunum sabit kalıyor. Görüldüğü gibi. Evet, ileri geri geldiğim halde sütun sabit kalıyor. Yine bu şekilde. Peki ben her ikisini dondurmak istiyorum. Yani satırla sütunu beraber dondurmak istiyorum. Önce ne yapalım? Önce bizim yaptığımız sütunu çözelim. Bölmeleri çözelim. İlk haline getirelim. Listemizin ilk haline getirdik. Ardından satır ve sütunu dondurmak için ikisini kesen noktayı buluyorum. Yani şurası. Benim şurayla şurayı kesen noktam bu hücre. Ben bu hücreyi seçiyorum. Ardından bölmeleri dondur diyorum. Bölmeleri dondur kısmından bölmeleri dondur kısmını seçiyorum tekrar. Seçtikten sonra aşağı gidersem, yine sağa gidersem satır ve sütunum sabit kalıyor. Bu şekilde aşağı gidiyorum ve sağa doğru gidiyorum. Sütunlar ve satırlar sabit kalıyor. İşlemimiz bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.